Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City'de bir sahneyi yad edeceğiz. Tabii ki şu an neredeyim sizce?
More mood swings than your pregnant wife.
Tabii ki Malibu Club.
ninety-eight.
Herkesin bildiği şu an o yerin önündeyiz. Malibu Club. Şöyle göstereyim. Namı değer Malibu Club. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Allah'ın selamını almayacak mısınız abi? Ben size gösteririm birazdan. Bekleyin. Of. Gerçek eğlence. Şey diyor ya Recep İvedik. Gerçek eğlence. Aynen öyle. Gerçek eğlence. Dans edin. Şu ablanın bayağı iyiymiş. Koreografileri. Birazdan burada bir katliam yapacağım. Bildiğiniz üzere. Hemen Nutter Toast yazıyorum. Ve silahları aktif ettik arkadaşlar ve o an. O an geldi. Elime aldım abi. Taramalıyı. Şöyle başlıyorum abi. Hazır mısınız? üç, iki, bir, ateş! Geberin! Lan bırak! Lan bırak beni! Lan! İbneye bak ya. Burada ağız adam öldürmüyorlar. Sizi keserim bak. Evet abi, katliam. Gerçek eğlence. Aspirine. Evet abi. Katliamımız. Aa, burada, burada hayatta kalan var. Aşağı var mı abi hayatta kalan? Yukarı çıkalım. Sen geber abi. Kim sıkıyor lan bana? Bana dans ediyorum burada.
Evet abi, katliamımız bu kadardı bugün. Umarım yad etmişsinizdir eskileri. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.